Peki yaş grubuna göre nelere dikkat edip hangi konularda tarama yaptırmanız gerekir? Kadınsak ve 20 yaş üzeriysek mutlaka 2 yılda bir bir hekim tarafından meme muayenesi ve her ay kendi kendimize yapacağımız meme muayenesine dikkat etmemiz gerekir. Daha ileriki yaşlarda yılda bir meme muayenesi mutlaka önerilir. 35-50 yaş, 35 yaş sonrasında 5 yılda bir rahim ağzı kanserleri ve özel kadın kanserleri için mutlaka sürüntü testleri, simir testlerini yapmamız gerekir. Erkeksek ve 50 yaş üzerindeysek mutlaka prostat açısından takipte olmamız gerekir. Gizli kan testi çok önemli. Maalesef çok sevimsiz bir test ve dünyada en sık 3. görülen bağırsak sistemi, gastrointestinal sistem kanserleri dediğimiz kanserlerin taramasında bizim için çok değerli. Çok kişiden duyarım, veremedim, o testi vermedim. O testi vermek çok zor. Çok zor ama çok bizim için değerli. Yılda bir vereceğiniz gizli kan testi daha erken gastrointestinal sistem kanserleri açısından bize yol gösterecek. Ve mutlaka kadın olalım, erkek olalım 10 yılda bir kolonoskopi ve endoskopi testlerimizi yapmamız gerekir.